Hepinize merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar biraz önce ta şimdi bak daha şimdi altı yüz kupa oldum ve video çektim. O videoyu da izlemeyi unutmayın. dört gün on altı saat sezon bitmesine. Arkadaşlar şimdi ben bu oyuna girip geleyim, tamam mı? Giriyorum arkadaşlar. Hmm, hmm, hmm.
Daha üstümü giymedim giymedim.
<laughs> Arkadaşlar bağırıyorlar, bekleyin be. Geldim, geldim, geldim. Hoş gel. Aha. Bul. Adı ne? Tamam. Ay. Arkadaşlar yataktan düşüyordum.
Sepet nerede ya?
Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Hayır abi ya. Ya bana ne ya? Öldüm ya. Of ya.
Can adı da Esin'cim.
Arkadaşlar biraz önce oyunda bir sıkıntı oldu. O yüzden videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olun guys.
<laughs> Kardeşim de bak. Hadi bay bay.